Merhaba arkadaşlar, Kaptan Tsubasa Evreni kanalıma hoş geldiniz. Bugün takım yetenekleri konusunda, Team Skills konusundan bahsedeceğim. Burada takım kurmaya istediğimizde takımda rakip oyuncuları güçlendirmemiz için bize 3 ayrı slot tanımlanıyor. Bu slotlara koyduğunuz yeteneklere göre takımların güçleri ona nispeten artıyor. Şu an metada en yüksek arttıran yüzde olarak %28 görünüyor. Çok nadir birkaç süperstar kartında ise %28'in üstünde 2 arttıran şeklinde ekstradan %30'a kadar bir yükseltme sağlayan kartlar mevcut. Ben şu an %28 olarak güç veren oyuncuları gösteren listeyle den başlayarak size bahsetmek istiyorum. Takım kuracağınız zaman bu listedeki oyunculardan edinirseniz takımınızı daha şey olarak daha üst seviyede güçlendirmeniz mümkün. Şimdi burada Agility Type ile alakalı kısma geldik. Burada en üst tarafta bu liste yine Ninamart'a ait olan liste. Kendisine teşekkür ediyoruz bu hazırlamış olduğu bize kolaylaştırıcı listelerden dolayı. Agility Type Asya oyuncusu 5 ya da daha fazla olursa bütün takıma 28 veriyormuş. Buradaki oyunculara baktığımızda Misaki, Kotaro Furukawa, Matsuyama, Sorimachi ve Nobuyuki Yumikura var. Bu şey olan. Agility Non-Japon'a bu Griezmann veriyor 28. Agility Type Club yani 5 tane A Agility kulüp oyuncusu olursa bütün takıma 28 veriyor. Burada da Zidane var, Del Piero var, Duchamp var, Puyol var, Hyuga var, Spider-Man var ve Tachibana kardeşler var. Burada Agility Japon'a 5 ve daha fazla olursa veren Tomoya Akai var. Ve sadece A Agility'den takım kurduğunuz zaman şartsız şurtsuz 28 bond veren oyuncular da burada mevcut. Bunların listesi şu şekilde küçülteyim. Hepsini rahatlıkla görün. A gününde eğer sadece Agility Type'dan oyuncu oluşturuyorsanız bu yukarıdaki oyunculara tamamlamak zorunda değilsiniz. Bu alttaki oyunculardan pasiflerini direkt kullanabilirsiniz. Ama kurduğunuz takımın içerisinde başka renkten bir oyuncu varsa elementten, o elementin oyuncusu bu 28 bond'dan, 28 buff'tan yararlanamaz. Onun için buna dikkat etmeniz önem arz ediyor. Toughness Type için olan liste bu şekilde. 5 tane veya daha fazla Asya oyuncusu olursa 28 veren oyuncular 5 tane, çok fazla yok. Bakıyor, görüyorsunuz. Soda var, Wakashimazu var, Shinosuke Kazami var, Misugi var, Matsuyama var. Non-Japon için sadece bir tane Barcelona oyuncu var. Latin 5 tane daha fazla olursa diye olan Galvan var. 5 tane kulüp oyuncusu ve daha fazla olursa 28 veren oyuncular da burada. Ve sadece T oyuncuları 28 veren listede bu şekilde. Buradaki listedeki oyuncularda kendinize daha şey takım kurabilirsiniz. Bu da S sayfa geçiyoruz. Burada 5 ve daha fazla skill type Asyalı oyuncu olursa burada sadece şey var. İki oyuncu var. Misaki var. Bir de Sano var. Non-Japon için Alberto var. Kofi Charlton var. Ve Margus var. Japon için Wakabayashi var. Ve Misaki var. Super Dream Festival. Latin için Leo var. Kulüp için bakın burada epey bir oyuncu var. Ve 28 tane, yani bütün S takımı oluşturursanız 28 bond verecek oyuncular da bunlar, 28 buff verecek oyuncular. Bu şekilde şey yapabilirsiniz. Bunun haricinde şöyle bir şey daha var. Onu da bulabilirsem göstereyim size.
Evet, burada bu da son dönemde çıkan metadaki şeyler, team skill'leri. 5 ya da daha fazla Rising Sun. Burada bakın ırk istemiyor sadece. Rising Sun olması yeterli. Bu oyunculardan temin edersiniz. Rising Sun şeyini ırka bağlı kalmadan kurabiliyorsunuz. 9 ya da daha fazla Rising Sun için bakın 2 oyuncu var. 5 ya da daha fazla JY için 28 bu var. Next Dream oyuncular için bakın Urabe var ve Schneider var. 9 ya da daha fazla için de Aoi var. Bakın aktive edilen Team Skill Slots diyor şuradaki şu kısım. Bu kısımdan aktive ediliyor. Burada takımlara 28 buff vermeniz lazım ki takımınız güçlensin. Ben şimdi buradan şeye dönüp Süperstarların vermiş olduğu ekstra buff'ları göstereceğim size. Çünkü bahsettiğim listede onlar yoktu. Evet, bakın burada Tsubasa 5 ya da daha fazla Toughness Type Asya olursa 28 veriyormuş. Aynı zamanda Asyalılara da 2 veriyormuş. Yani bu şekilde bir takım kurduğunuzda eğer ki 5 ya da daha fazla Toughness Type Asya kullanırsanız 28 buff alıyorsunuz. Aynı zamanda Asyalı oyuncularınızın her bir 2 tane daha alıyorsunuz. Bu ciddi bir avantaj. Bu şekilde süperstarlarda sadece bu pasifler var. Bunun için onları değerlendirmenizde fayda var. Maça başlarken ne kadar güçlü başlarsanız o kadar etkili olursunuz. Bakın burada Süperstar Hyuga'da da benzer bir durum var. Bakın burada 3 tane her renkten oyuncu olursa diyor 28 veriyorum takıma diyor. Aynı zamanda Asyalı oyuncuların hepsine de artı 2 veriyorum diyor. Böyle bir avantaj sunmuş. Wakabayashi'ye bakalım. Bakın 5 ya da daha fazla Agility Type Asya kullanırsanız 28 veriyorum takıma diyor. Aynı zamanda Asyalıların hepsine 2 veriyorum diyor. Yani bu şekilde tamamladığınız zaman 3 şeyden de 30 takım skill'iyle daha avantaj sağlayabilirsiniz. Mesela burada başka Germany'ye gidelim. Schneider'lar kalsın, pasiflerini göstereyim size. Ve team skill'lerini göstereyim.
Bakın burada 5 ya da skill type non-Japon olursa takıma 28 veriyorum diyor. Avrupalarda ayrıca 2 veriyorum diyor. Böyle bir avantaj sunuyor. Kaltıs'a geçelim. Bakın Agility non-Japon 5 tane ya da daha fazla kullanırsan 28 veriyorum. Aynı zamanda Avrupalara 2 veriyorum diyor. Bu şekilde yani bir şey kullanabiliyorsunuz. Ondan sonra Avrupa'da, İtalya'da Hernandez var. Süperstar. Hernandez'in pasifine bakalım. Takım yeteneğine. Bu da diyor ki 5 tane T kulüp varsa takıma 2 veririm. Bütün o kulüp oyuncularına 2 veririm diyor. Bunu mesela ben kullanıyorum kendi takımımda. Bu pasiften yararlanıyorum. Diğeri Pierre. Bu da 3 oyuncudan, 3 ayrı tip oyuncudan 3'er tane bulundurursan şey veririm diyor. Bunu ben T günü oynadığım için de faydalanamıyorum bundan ama 3 rengi de oynattığınız gün bundan da ayrıca yararlanabilirsiniz. Daha sonrasında Latin oyunculardan gelen şey vardı. Latin oyuncular. Bak şeye bakalım, Latin Amerika. Santana değil pardon. Natureza. Bakın 5 ya da daha fazla toughness type non-Japon olursa 28 veriyor takıma, ayrıca Latin ve Kuzey Amerikalılara 2 veriyor ekstradan. Salinas'a bakalım. Salinas geçtik. Burada. Ve bakın 3 ayrı renkten 3 oyuncu bulundurursanız 3 ayrı elementten 28 artı Latin Kuzey Amerikalılara 28 veriyorum diyor. Aynı zamanda Japonlarda olan Misugi'ye bakmadık. Onu unuttuk. 5 ya da daha çok skill type Asya olursa 28 veriyor takıma, Asyalılar 2 veriyor. Bu şekilde bu takım yeteneklerini kullanırsanız takımlarınızı daha güçlü hale getirebilirsiniz. Benim bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.